Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, eril dişil açılımı yapacağız. Eril enerji ve dişil enerji arkadaşlar. Fakat katina ile yapacağım bunu bu sefer. Ya bu hafta böyle bir katina ile çalışasım var. Enerjim o yönde bu hafta. Bakalım bize neler söyleyecek hem eril enerjinin hayatında hem de dişil enerjinin hayatında neler olacak? Düşünceleri, duyguları hangi enerjilerde, onları soracağız Katinacığımıza. Bakalım bize neler verecek. Benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz de Instagram hesabımız hemen videomuzun altında yer almaktadır. Oradan randevu sistemiyle Gamze Hanım'dan randevularınızı alabilirsiniz arkadaşlar. O sizi yönlendirecektir. Genel bir açılımdır, kolektifedir. Birebir uyumlanacaksınız diye bir kural kaide yok canlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada benden özel danışmanlık ve açılım isteyen arkadaşlar imkanınız tabii ki dahilinde var ise randevu için yazdığınızda benden gelecek her türlü yoruma açık olun. Rica ediyorum. Yani kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir. Ona hazırlıklı olarak, onu düşünerek gelenler gelsin canlar. Tabii ki kolektifte güzel şeyler çıkıyor, kötü şeyler de çıkabiliyor. Ama özel açılımlarda çok farklı oluyor. Birebir enerjimiz uyuştuğu için canlar, sizin hayatınıza yöneldiğimiz için enerjiler size göre oluyor. İyisi iyi çıkıyor, kötüsü kötü çıkıyor. Olanları da söylüyorum. Yani gördüğüm her şeyi söylüyorum. Onu da buradan bildirmek istiyorum. Benimle görüşmek isteyen arkadaşlar her şeyi, yani duymak istediklerini ya da istemediklerini de göze alarak randevuyu oluştururlarsa seviniriz arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman başlayalım mı? Başlayalım. Evet, öncelikle hem eril hem de dişil enerjinin bir güncel enerjilerine bir bakalım. Evet, hem eril hem de dişil. Bu taraf eril, bu taraf dişil olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, iki tane eril enerji, iki tane de dişil enerji. Anın enerjilerini bir okuyalım bakalım bize neler verecek. Öncelikle dişil enerjiye bakmak istiyorum. Bakalım. Evet, dişil enerjinin anın enerjisinde ciddi anlamda bir konuşma isteği, içini dökme enerjisi gördüm arkadaşlar. Evet ve bunun bilincine gelmişsiniz ve fırsatta bulma isteği içerisindesiniz. Eğer bir fırsatım olursa, eğer tekrardan görüşeceksem ki bunu yaşayacağım enerjisinde ve içimden gelen her şeyi artık söyleyeceğim. Evet, ona olan sevgimi de aşkımı da söyleyeceğim ama ona olan nefret olabilir, sinirim olabilir, hayal kırıklıklarım olabilir. Onları da söyleyeceğim dediğiniz bir enerjide. Yani bir konuşma enerjisinde, bir hesaplaşma enerjisinde gördüm. Veya şöyle de bir durum olabilir. İkinci senaryo arkadaşlar.
Konuşmuş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle bir hesaplaşma yaşamış ve bundan da son derece memnun ayrılmış olabilirsiniz. Ve bu memnuniyetle birlikte de kendinize olan o güveni de biraz sağlamış olabilirsiniz veya olacak olabilirsiniz. Yani o moddasınız. Artık ben kendimdeyim. Artık kendimi biliyorum. Dişil enerjilerden bahsediyorum. Ne istediğimi biliyorum. Artık boğazımda düğüm düğüm yapmayacağım bazı şeyleri konuşacağım. Kendimi anlatacağım. Gerekiyorsa ilişkiyi bitirmek istediğimi ya da devam etmek istediğimi, devam etmek istiyor isem nasıl devam etmek istediğimi, istemiyorsam neden istemediğimi tüm açıklığıyla kaybetme korkum olmaksızın konuşmak istiyorum enerjilerinde aldım dişil enerjileri ve gerçekten de şanslı bir döneme girdiğinizi söylüyor. Peki eril enerjilerse bir özlem, bir üzüntü, bir yıkıntı içerisinde canlar. <laughs> Evet, Dastar. Evet, sabır bekleyen bir kadından bahseder. Aklınızdaki kişi evet sizi beklettiği için şu anın enerjisi evet beni bekliyor, sabırla bekliyor. Ama onun da bir üzüntüsü var. Sanki sizi bu duruma soktuğu için eril enerjilerin şu anki enerjisi biraz hüzünlü geldi arkadaşlar bana. Çünkü niye biliyor musunuz? Yani şöyle bir durum olabilir. Çıkar sağlamaya alışkın biridir eril enerji. İlişkinizde belki kendi çıkarı için bazı eylemlerde bulundu. Ve şu anki geldiği enerji de bundan biraz pişman. Çünkü sizin ne kadar sabırlı olduğunuzu, sizin ne kadar onu beklediğinizi, ciddi anlamda ona olan duygularınızın olduğunu, fakat sanki o bunu daha ya yeni yeni anladığını ya da sizin ona vermiş olduğunuz sevgiyi tam anlamıyla bencilce kullandığının farkına yeni varmış arkadaşlar. Genelde ters çıkardı. Hep bu sefer bence eril enerjiler dişil enerjiye, dişil enerjiler de eril enerjiye geçtiği bir süreç gibi geldi bana. Kesinlikle. Evet. Evet. Belki de şöyle bir enerjideler olabilir eril enerjiler arkadaşlar. Dişil enerjilerinin onları sürekli bekleyeceğini, sabırla bekleyeceğini, aşk ve sevgi ve özlemle bekleyeceğini, nasıl olsa benden ayrılmaz, nasıl olsa benden kesinlikle bıkmaz diye düşündüğü dişil enerjilerinin belki de artık güce gelerek artık kendi güçlerini gösterdiğini ve hayal kırıklığına uğradıklarını, aa evet beklemiyormuş ya <laughs> modunda olup üzüntüye düştüğü de olabilir arkadaşlar. Evet. Eril enerjilerde büyük bir hayal kırıklığı, büyük, büyük bir hüzün görmekteyim. Çünkü güvendikleri siz, eril yani dişil enerjileri onu ters noktaya yatırmış diyebilirim. Evet, bu enerjide. Evet, sizi çok merak ediyor eril enerjiler arkadaşlar. Ve açıkçası bir konuşma isteği de görmekteyim. Ama dişil enerjilerin sanki enerjisi Daha güzel çıktı. Yani resmen yer değiştirmiş gibi bir şey diyebiliriz. Hadi o zaman bakalım mı? Eril enerjilerin ve dişil enerjilerin düşünceleri neymiş? Hep beraber açılımımızı yapalım canlar. Bakalım bize neler gösterecek. Hadi bakalım. Dediğim gibi eril ve dişil enerjiler bu tarafta arkadaşlar. Öncelikle eril enerjilerin düşüncelerini alacağız. Katinamıza soracağız. Evet. Duygularını alacağız arkadaşlar. Ve olası gelecekteki niyet ne olacakmış bakalım. İlişkideki olası gelecekteki niyeti. Evet, dişil enerjilere geçelim bakalım. Dişil enerjiler ne durumda olacak? Ay, buraya şöyle bir ayrım koyalım. Buraları sardırabilirsiniz. Olası gelecekteki niyetleri ne olacak? Bakalım. Evet. Yeterli. Hadi o zaman bakalım. Eril ve dişillerin düşünce, duygu ve olası gelecekteki niyetleri neymiş bir bakacağız arkadaşlar. Öncelikle erillere bir bakalım geçmişte. Evet, geçmişte düşünceleri biraz daha iyimsermiş eril enerjilerin. Biraz daha işler tıkırında gitmiş onların deyimiyle şanslı, bol fırsatlı, bol güleç, güzel bir süreçten geçtiğini söylüyor bize arkadaşlar. Geçmişle alakalı. Evet, bakalım. Evet. Düşüncelerinde net bir şekilde zaten belli olduğu gibi biraz daha kendine olan güvenlerinin patlama yaşadığını söylüyor bize. Ve geçmişle alakalı da bir durum gündeme gelmiş muhtemelen ve ondan da biraz o kendine olan güveni belki biraz gitmiş olabilir. Belki geçmişte yaşamış olduğunuz eril enerjide bir tartışma vardı. Belki bir üçüncü kişiden gelen bir tartışmaydı bu. Ama biraz onun kendi gururunu zedelediği, yani zedelediğini düşündüğü bir süreçten geçmiş arkadaşlar. Ve aslında bu sıkıntıların da götürmek istediği süreçten. Evet, size karşı düşüncesinde Adem Deva güçlü bir karakterdir. Biraz daha dişi özelliği yüksek bir karakterdir. Ve istediğini alabilecek güce de sahip bir dişiden bahseder arkadaşlar. Düşüncelerinde evet zaten Enerjilerde dişil enerjilerin bir güç gelmişti hatırlarsanız. Artık her şeyi konuşma isteği vardı demiştik. Belki de öyle bir durum yaşadınız. Ve diyor ki şu an eril enerji, evet o öyle bir güçte ki şu an aslında ciddi anlamda geçmişle bugüne baktığımda farkı görebiliyorum. Geçmişte benim her şeyime evet diyen dişil enerji şu anda bana sınır koyduğu ve her şeyi söylediği bir durumda diye düşünüyor arkadaşlar size. Evet, duygularınızın hala ona karşı olduğunu bilincinde <coughs> ama bir değişim olduğunun da farkında. Çünkü sizin güce geldiğinizi, kendinize olan güveninizin arttığını, kendinize olan farkındalığınızın da farkına geldiğinizin farkında arkadaşlar. Ve diyor ki evet biz geçmişte bu durumda olmamıştık. Fakat şu anki durumda biraz daha sanki eski günlerimi arar gibi oluyorum. Biraz daha sanki kendine olan güveni bitmiş gibi hissediyor. Niye? Çünkü çok güzel, şanslı bir dönemden geçmiş. Her istediği olmuş, her istediğine evet denilmiş arkadaşlar. Eril enerjilerinin. Ama şu anki geldiği durumdaysa şimdi ben sanki hani demiştim ya başta roller değişecek gibi sanki biraz o sizin peşinizden koşma düşüncesinde. Çünkü sizin o kendinize olan güveninizde bir artış, farkındalığınızda bir artış görmüş, değişiklikler görmüş olabilir. Belki fiziki değişiklik yaptınız, belki görsel bir değişiklik yaptınız, belki gerçekten kendinizi ve fikirlerinizin değişikliğini ona sundunuz. Ama düşüncesinde eril enerjiler diyor ki dişil enerjilerine evet farkındayım değiştiğinin, güçlendiğinin farkındayım ama sen istediğin kadar değiş, istediğin kadar bana sırtını dön ama benim sana olan tutkum ve özlemim hala var. Evet, bir dönem beni pofpofladın, evet egomu tavan yaptın, eril enerjiliğini yüksek tutmuşsunuz ve şanslı bir dönemden, güzel bir dönemden geçmişsiniz. Şu anki geldiği durumda da biraz değiştiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ama vazgeçme enerjisinde mi? Hayır, vazgeçme enerjisinde değil arkadaşlar. Aslında biraz da hoşuna gidiyor. Onu da söyleyeyim. Biraz da hoşuna gitmiş yani sizin bu duruşunuz. Biraz daha onda bazı şeyleri tetiklediğini görmekteyim. Bakalım dişil enerjiler ne düşünüyor? Dişil enerjiler evet zaman zaman aslında bu ilişkinin kökünün sağlam olduğunu düşünmüş. Fakat bir hayal kırıklığına uğramışsınız sevgili dişil enerjiler. Şöyle düşünmüşsünüz. Evet bu belki de hayatımın adamı ya da hayatımın kadını. Evet hayatımın insanı diyelim. Ve bu insanla gerçekten büyük bir aşk ve sevgiyle Beraber olmuşsunuz. Belki de gerçekten beraber yaşamınızı paylaşabileceğiniz bir kişi olarak da onu hissetmişsiniz. Fakat bu insanın zamanla artık takıntılarının saplantılı olduğunu, takıntılı olduğunu, artık size bazı konularda yetmediğini ya da sizi düşünceleriyle manipüle ettiği düşüncesine girmişsiniz arkadaşlar. Evet, bazı köklü değişimler var. Evet, değişmişsiniz siz gerçekten düşünce olarak da. Ve bu değişmenizle birlikte aslında hayal kırıklıklarınız ve üzüntülerinizin de etkisi olmuş. Ve bir sanki zaman zaman bir vazgeçme enerjisinde gibi hissettim. Neden? Çünkü hayal kırıklığı işte dediğim gibi istediğiniz gibi olmadığının belki farkına vardınız. Belki sizin istediğiniz o değil. Neden? Çünkü büyük bir farkındalık, büyük bir güce kavuşmuşsunuz gözüküyor burada. Ve hayal kırıklığınızın nedeni de işte istediğiniz kişinin aslında o olmadığı düşüncesi olabilir. Veya evet hala seni istiyorum ama düzeltmemiz gereken bazı durumlar var. Çünkü ben artık senin her şeyine evet diyen, her şeyine üzülen bir kişi değilim. Evet temelimiz sağlam. Evet gerçekten aşkla başladık, sevgiyle başladık biz bu işe. Ama senin saplantıların, senin kendi bencilliklerin yüzünden artık bunlara dur demek istiyorum. Evet geçmişte sustum. Çünkü sana olan sevgim çok fazlaydı. Hala sana olan sevgim var ama kör olacak derecede değil modunda çıkmışsınız arkadaşlar. Çünkü bir olay yaşamışsınız yakın zamanda ve bu olay biraz kendinizi getirmiş size. Artık ne yaşadınız bilmiyorum ama bir olay yaşadığınızı, sizi hem hayal kırıklığına hem de büyük bir hüzüne soktuğunuzu ve bu ilişkiyi bir muhakeme içerisine aldığınızı ve ne istiyorum ne istemiyorum, istiyor muyum, istemiyor muyum moduna gelmişsiniz. Ve evet kendinize olan gücünüz de bu raddede gelmiş canlar. Evet. Biraz farklılaşmasını düşünüyorsunuz. Bence şöyle de düşünüyor dişil enerjiler. Dişil enerjiler eril enerjilerin ona biraz daha farklı geleceğini, biraz daha değişken geleceğini, çünkü kendisinin de değiştiğini, bakalım ne yapacak modunda gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bakalım kalpleri ne diyor dişil enerji, eril enerjilerin? Oo, <laughs> çok iyi. Evet, eril enerjiler bir güvensizlik, bir vehim, bir kuruntu çalıştırıyor ve sizin de o şekilde hissettiğinizi düşünüyor ve diyor ki evet bana hiç güvenmiyor. Gerçekten bana olan güveni, bana olan sadakati, belki de bana olan Hisleri ve düşünceleri gerçekten değişti. Çünkü bir olay evet yaşamış. Eril enerji ve dişil enerji bir olay yaşamış ve bu güvensizlikten dolayı da aslında bana söylemek istediği birçok şey vardı. Sustu ama şu an bu modda değil. Bakın ikisi de dişil enerjinin anın enerjisinde çıkmıştı. Hatırlar mısınız? Bakın şimdi eril enerjide çıkıyor. Niye? Çünkü sizin çok güçlü olduğunuzu, artık susmayacağınızı, kendi sınırlarınızı koyacağınızı ve içinizden ne geliyorsa ona söyleyeceğinizi söylüyor. Ve burada da diyor ki belki gerçekten böyle bir durum yaşadınız arkadaşlar ve yüreğine oturmuş. Aslında hoşuna da gitmiş. Evet, ilginç ama hoşuna da gitmiş. Ve diyor ki kalben, evet benim ona güvensizliklerimden kaynaklı, benim ona tavırlarımdan kaynaklı, benim ona vermediğim sevgi, aşk, his blokladığımdan kaynaklı artık onu sıktığımın farkındayım. Artık onun üzerinde bir hakimiyetim olmadığının da farkındayım. Fakat hoşuma gitti de dediği bir süreç var. Yani onunla konuşmanız, belki de ona karşı kendinizi savunmanız biraz hoşuna gitmiş. Değişmeniz biraz hoşuna gitmiş ya da gidecek arkadaşlar. Çünkü burada kalben size karşı duyguda bir artış görmekteyim. Evet, ilginç. Ve şöyle bir durum var ki elmas kartı bize bir teklif, bir özürü de sunar ayrıca arkadaşlar. Size yapmış olduğu bir güvensiz hareket, sizi kırdığı bir hareket, aslında onu gerçekten üzdüğünü ama size karşı da kalben bir telafi etme isteği içerisinde olduğunu görmekteyim. Ve kalben diyor ki evet, benim ona bir özür borcum var, benim ona bir borcum var ve ben bu borcu gerekiyorsa bir teklif, evlilik teklifi olabilir, nişan söz olabilir, özür teklifi olabilir, barışma teklifi olabilir, çıkma teklifi olabilir arkadaşlar ya da görüşme teklifi olabilir veya engel var ise, sosyal medya engeli var ise onun kalkacağı da bir durum olabilir. Ama size somut bir adımla gelmek isteyen bir eril enerji var. Aranızdaki bu güvensizlikleri, bu engelleri kaldırmak isteyen. Neden? Çünkü size karşı hayranlığı ve hala size karşı hislerinin olduğunu ve sanki biraz daha sizin güç toplamanızla birlikte onun duygularını biraz da harekete geçirmişsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki hoşuma gitti diyor. Kendini savunması, çatır çatır benim karşımda konuşması ve ben şunu anladım diyor. Eril enerjiler ya beni hala seviyor. Yani siz onun çok <laughs> affedersiniz bilmem ne yapmışsınız ya konuşmuşsunuz, bayağı içini dökmüşsünüz ya da dökeceksiniz. Ama bunun hoşuna gidecek. Niye? Çünkü karşısında farklı bir kişi görüyor ve şunun farkında. Demek ki bana hala değer veriyor ki bunları söylüyor. Bana değer vermezse çeker arkasını geçer gider, engeller, bir daha konuşmaz. Böyle bir şey alacak sizin bu enerjinizden. Eril enerjiler, dişil enerjilerin onlara gelmesiyle. İlginç, çok ilginç çıktı. Değişik enerji çıktı vallahi. Peki bakalım Dişil enerjiler. Evet. Artık zaten kalben onu sevdiğinizi biliyorsunuz. Sağ, evet, yasak ilişkideki erkek karakteri de simgeler. Ayrıca öyle bir durum yok ise aslında bağlılık çalıştırmak istemeyen, günü gününde yaşamak isteyen, geleceğe çok bakmayan bir karakterdir sağ karakteri. Ama sever mi sever. Severse de tam sever canlar. Ve onu şöyle kalbinizde var dişil enerjilerin. Ya aslında dişil enerji, siz onunla aynı çatı altına girmek istiyorsunuz. Fakat aranızda bazı gizli saklı durumlar olabilir. Karşı taraf evli olabilir. Eğer bu evli ise onun sorun olduğunu, ona bir çözüm getirme istediğinizi ve sizi gerçekten bu durumun çok üzdüğünü, artık bu durumdan da çıkmak istediğinizi söylüyor kartlarımız. Eğer öyle bir durum yok ise aklınızdaki kişinin artık bu ilişkiye bir adını konmasını, gerçekten bir çözüm bulmak ve birlikte yaşlanmak ya da birlikte gerçek ciddi bir ilişkiye başlamak hissiyatı içerisindesiniz. Evet, aranızda bazı sırlar olabilir, bazı söylenmemiş sözler olabilir. Bunu da sanki hissediyor gibi dişil enerji diyor ki yani benden bir şeyler saklıyor gibisin. Sen de hadi bakalım sonumuz hayır olsun gibi hissettiğiniz ama bunları da çatır çatır ona söyleyeceğiniz bir süreç yaklaşıyor arkadaşlar. Artık evet sevgi var, karşı tarafta da var, sizde de var ama siz artık bu ilişkiyi gizli saklı yaşamak istemiyorsunuz eğer gizli saklı bir ilişki yaşıyorsanız. Eğer öyle bir gizli saklı ilişki yaşamıyorsanız da aklınızdaki kişinin artık bu ilişkiye sahip çıkmasını, gerçekten gerekiyorsa adının konmasını, bir on bir off ilişki olmasından sıkıldığınızı, aranızda konuşulması gereken konular olduğunu ve onların konuşulması gerektiği bir süreç yaklaştığını hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ve evet, ev olmak istiyorsunuz ya. Evet, ev olmak istiyorsunuz dişil enerjiler. Evet. Belki de sizin hayatınızda biri var arkadaşlar. Sizin hayatınızda, dişil enerjilerin hayatında da başka biri olabilir. Evli olabilir dişil enerjilerde ya da partnerleri olabilir. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Orayı bırakmakta zorluk yaşıyor olabilirler. İşte biraz da ondan dolayı sırlı, gizemli davranıyor olabilirsiniz. Belki de karşı taraf da aynı şekilde size hem siz kendi aileniz hakkında hem de karşı taraf kendi ailesi hakkında sır verip sır vermiyorsunuz. Öyle bir durumun da artık yaşanmasını istemediğiniz, biraz sıkıldığınız bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Wow, bakalım.
Şeye bakalım. Niyeti neymiş eril enerjilerin? Bakalım. Oo. Aşk, yakut. Gerçekten biliyorum diyor ya. Oo, harika. Diyor ki dişiline, eril enerjiler. Ben sana geliyorum. Benim niyetim sana gelmek. Senden vazgeçmek değil. Sana sırtımı dönmek değil. Sen ne kadar bana tripli olsan da, sen ne kadar benim karşımda bağırıp çağıran ya da aksi biri gibi olmaya çalışsan da ben biliyorum ki senin içindeki niyet güzel niyeti. Ben senin içinin güzel olduğunu zaten biliyorum ve ben seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü sana duyduğum gerçek bir aşk benimkisi. Bakın yakut kartı ve bunu biliyorum artık diyor. Gözüküyor değil mi? Evet. Ve ben bunu biliyorum artık diyor eril enerjiler. Bunun farkındayım. Seni çok merak ediyorum ve seni biraz daha gözlemleyeceğim, bırakmayacağım. Eskisi gibi olmayacağım. Sana güvensizlik vermeyeceğim. Ve benim yönüm sana doğru bir geçiş olacak. Evet, size karşı bir eylem düşünüyor. Sizi çok merak ediyor. Belki stoklamaya başlayacak. Demiştik ya, bir engel varsa kalkacak. Evet, belki de yol ayrılığı olabilirsiniz. Belki siz tatilde olabilirsiniz. Bir yol mesafesinden sonra bir görüşme isteyecek niyeti var. Çünkü sizde olan yani dişiline, dişil enerjiye olan o aşkı, o sevginin gerçek olduğunun bilincinde. Tek başına yaşamak istemiyor bu aşkı. Karşılıklı olduğuna inanıyor. Bunu da biliyorum diyor. Senin bana olan sitemin, nefretin belki, belki sinirin, belki bağırmaların, çağırmaların. Biliyorum ki bana sevginden ve ne kadar özgüvenli ya. <laughs> Çok da bilmiş. Ve onun için de zaten artık nasıl dişil enerji, eril enerjiye sevgi akıttıysa çok emin. Ama kendisinde de var canlar ve bunun bilincinde, bunun bilgeliğinde ve size doğru da gelmek isteyecek ve bir teklifi olacak arkadaşlar. Bir iletişiminiz olacak. Hem özlem hem aşk hem de tutkuyla olacak arkadaşlar o. Eğer hayatında biri varsa arkadaşlar onunla da bir uzaklık, ayrılık söz konusu olabilir. Onun da haberi gelebilir size. Peki dişil enerjiler <laughs> zümrüt, yakuta zümrüt. Oo, çok iyi. Artık tamamen niyetiniz Sah ve Selçuk Sas'a bakar mısınız? Evet, birbirinize olan aşkınız gerçek, sevginiz gerçek ve ben bu gerçekliği artık saklı gizli yaşamak istemiyorum. Ben geçmişteki gibi olmak istemiyorum. Ben aşkımı gerçekten dışarıda yaşamak istiyorum. Geçmişe takılı kalmak istemiyorum.
Önümüze bakalım istiyorum. Sırsız, dürüst bir şekilde, aşk dolu ve geçmişi gerekiyorsa bitirmek istiyorum. Eğer dişil enerjiler evliyseniz başka biriyle o evlilik bitebilir. Bitirme niyetine gelebilirsiniz. Eğer değilseniz de engel olarak gördüğünüz bir durumu tamamen bitireceksiniz. Bağımlılıklarınız olabilir, bağlılıklarınız olabilir, sorumluluklarınız olabilir, his ve duygularınız olabilir. Onları tamamen bitirme kararı almak istiyorsunuz. Çünkü önünüze bakmak istiyorsunuz artık. Çünkü sonucun size mutluluk getireceğini biliyorsunuz. Evet, bu aşk yaşanmalı ama gizli yaşanmamalı. Ben seninle gerçek bir aşk yaşıyorum. Bunun bilincindeyim. Çünkü bizim sevgimiz gerçek, sağlam temellere dayalı. Senden de istediğim artık bu ilişkiye engel olacak ne varsa aradan kaldırman. Evet. Ve geçmişi geride bırakıp ileriye ciddi anlamda mutluluğa seninle beraber ilerlemek istiyorum diyen niyetleriniz var arkadaşlar. Evet. Wow. Vallahi iyi oldu ya. Beğendim. Evet, dişil enerjiler sağlam. Sağlam geliyor. Ama eril enerjiler de bırakmıyor. Bu dönem hep böyle çıkıyor. Yani eril enerjiler bırakmıyor. Yani zor. Zor gibi. Evet, şunu da alalım. Vallahi güzel çıktı. Ne diyelim? Aşk var. Eril ve dişil enerjinin içinde gerçek aşk, gerçek sevgi var. Temelde sağlam girilmiş zaten arkadaşlar. Bu aşk, bu sevgiye inanarak girilmiş ve bir artık kavuşma özlemi var. Her iki tarafta da bence olacağını da görmekteyiz. Çünkü niyetler o şekilde, özellikle eril enerjinin bir adımı olacak dişil enerjiye karşı. Çünkü hoşuna gidecek bazı değişiklikler görmüş ya da görecek gibi canlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bakalım neler görünecek, değil mi? <laughs> Evet, bir tane de melek kartı seçmek istedim ya. Beni izleyen canlara hadi gel bakalım, bu melek kartlarından da bir tane bakalım ya da iki tane seçelim. Hem erile hem dişile seçelim. Evet, eril enerjiye bir, dişil enerjiye de bir tane seçmek istiyorum. Bakalım dişil enerji. Enerji çalışması diyor sevgili dişillere. Yaşam elektriklendirici olabilir. Çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Wow. Oo, çok iyi çıktı. Sevgili dişil enerjiler.
Elinizi, yüreğinizi, düşüncenizi o şekilde çalıştırın diyor. Çünkü güzel bir sonuçla karşılaşacaksınız. Dişil enerjiler pardon. Eril enerjiler de şaşırmadık, hizmete odaklan sevgili eril enerji diyor. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme alma ırmağında kalmaya ver. Evet, bir vazgeçiş yok gördüğünüz gibi. O alma verme dengesini çok güzel bir şekilde karşılayacak eril enerjiler arkadaşlar. Ve bence dişil enerjiler de şifa çalışmaları, meditasyon gibi belki şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Mükafatını alacağınız bir süreç geliyor bence. Harika çıktı canlar. Evet, benden bu kadar. Bu şekilde bir açılım yapmak istedim eril dişile. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Beraber aynı şekilde büyümeye devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.